Değişim diyerek raks eyleyen İmamoğlu çark etti. Şok sözlerle adaylığını açıkladı.
İstanbul ve Türkiye'nin kaderleri biliyorum mühürlüdür. Ben de kendimi İstanbul ile mühürlü kabul ediyorum.
Mühürlüyüm diyerek belediye başkanlığına adaylığını açıkladı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na toplantılar yaparak darbe planlayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu geri adım attı. CHP'de değişim bekleyen insanları sırtından vuran kararı büyük yankı buldu. İmamoğlu Özgür Özel'i işaret ederek sözlerine devam etti.
CHP'nin tarihini bilen, geçmişi tertemiz evlatlar vardır. Bunlar göreve hazırdır. Bunlardan birisi Özgür Özel'dir.
Dedi. Bayram değil, seyran değil. İmamoğlu Özel'i neden öptü?
Özel, bu sözleri bir hakkın teslimi olarak görüyorum ve kendisine teşekkür ediyorum, dedi. Özel sözlerine sorumluluk üstlenmekten de fedakarlık yapmaktan da kaçmam dediğim noktadayım diyerek devam etti.
Özgür Özel'in bu çıkışı, akıllara Özel CHP Genel Başkanı mı olacak, sorusunu getirdi.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, benim tanıdığım Özgür Özel, bana göre bugünkü açıklamadan sonra aday olarak çıkacaktır, dedi.
TV100 Ankara temsilcisi Deniz Gürel'den de şok mutabakat iddiası.
Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu arasında tam bir mutabakat var, diyen Gürel, Özgür Özel ilçe kongrelerinin bitmesini bekliyor. İl kongrelerinin hemen öncesinde Özgür Özel kendisinin de sinyalini verdiği bir adaylık çıkışı yapacak dedi.